Babalarına, dedelerine saygıları kaldırılıyor. Bizim hiçbir zaman annemize babamıza yapmayacağımız şeyleri bunlar bize yapıyor diyor. Nerede? Sümer yazıtlarında. Tarih tekerrür ediyor. Hayat devam ediyor. Hastanelerdeki ihtiyaçlar artıyor. Çünkü kış dönemleri bizim kan ihtiyaçlarının arttığı dönemlerdir. Hastalıkların, ameliyatların arttığı dönemlerdir. Dolayısıyla kış dönemine doğru yaklaşırken depolarımızın asgari stok seviyesinin üzerindeyiz ama daha yukarıda olmasını bekliyoruz. Çünkü ihtiyaç önümüzdeki Kasım, Aralık, Ocak aylarında daha da artacak. Bir taraftan pandeminin oluşturmuş olduğu bir ortam da var. Bu riskli ortam ya da pandemi hastalarının, Covid hastalarının ihtiyaç duyduğu immün plazma noktasında da ciddi bir talep var. Dolayısıyla hem kan bağışı noktasında hem immün plazma bağışı noktasında şu an bir seferberlik halindeyiz. Şu ana kadar immün plazma noktasında 20 bini aşkın bağışçı, iyileşmiş bağışçı immün plazmalarını bağışladılar. Yaklaşık 45 bin ünite immün plazma bileşeni hastalara takıldı. Bu hastalarımızın pek çoğunda hamdolsun kötüye gitmeden dönüşüm, yoğun bakımdan çıkış, hastalığın ağırlaşmasını, seyrini hafifletme noktasında çok başarılı sonuçları elde ettik. Bunu yayın olarak da dünyayla da paylaştık. Dolayısıyla etkisi de kanıtlandı. Bu noktada da önümüzdeki aylar kritik. Covid hastaları için kritik. Dolayısıyla immün plazma bağışının da kan bağışının da bu anlamda artması gerekiyor. Önümüzdeki günlerde artacak olan ihtiyaç için daha fazla stok biriktirmek için şu an biz seferberlik halindeyiz. Dolayısıyla kritik stok seviyesinin altında değiliz ama önümüzdeki ihtiyaçları karşılamak için her gün daha fazla bu anlamda kan bağışı almak için çalışıyoruz. Türkiye'nin 300 noktasında. Aşı noktasında Kızılay hem kolaylaştırıcı hem dağıtımda hem uygulamada kendi sağlık ordusuyla Sağlık Bakanlığımıza eğer ihtiyaç duyarsa, bizden talep ederse destek verebilecek durumdadır.
Sen ezdirdin kendini ya. Sen bu işi mutlaka söyle. Yani ama işte bu böyle.
Hep böyle var. Yani insan ve insanlık değişiyor. Bu değişimin bir matematiği, bir ruhu var. Bazı şeyler bırakılıyor, yeni bazı şeyler alınıyor. Ama bu değişen dünyada biz hangi değerleri korumalıyız? Biz uyandırmak için biz tabipler komadan sonra zaman zaman böyle cimdik atarız. Uyanmak için o şart. Acıtacak. Bazı kelimelerimiz acıtacak. Ama ne için sarf etmesi gereken paralara göz dikiyorlar. Onlara sattıkları bu kara mayınları yüzünden her yıl 15-20 bin tane insan ölüyor. Bunun belki 10 katı insan 14 yaşında evleneceksiniz. Muhtemelen 7-8 tane çocuk doğuracaksınız. En az 3 tanesi ölecek. Bunlar doğururken muhtemelen